Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu eğer siz gördüyseniz mesela hani dur dur örnek vereyim. Niye burayı açtım ya? Örnek vereyim mesela. Şöyle YouTube'un normal bölümünde böyle yani normal bölümünde atıyorum oyunun normal bölümünde benim videomu gördünüz. Mesela şurada benim videomu gördünüz. O zaman geliyorsunuz, açıyorsunuz orayı. Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. İsteyenler bildirimleri açıyor ve yani abone ben bu kadar abone istiyorum veya daha fazla. Aslında o kadar bile değil. Dur bir bakacağım bir şeye. Hemen videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, ben tam olarak nedir adı? Şu kadar abone veya like bekliyorum. Yani like da abone de bu kadar. Like gözükmeyecek kadar <laughs> yaptım. Bu kadar like ve abone bekliyorum. Yani çünkü bir program var. O programı yapmam için gerekiyor ve ayrıca bu programı yapınca size bir sürü elmas dağıtacağıma söz veriyorum. Dağıtamazsam da onu konuşacağız. Ya bu kadar abone veya like, yani bu kadar aboneyle like ve bu kadar aboneyle like. Ya bu ya bu. Ama iki şekilde de bak bu kadar like ve abone de olur. Bu kadar like'la abone de olur. Anladınız mı? Bunlar olması için bu videoyu YouTube'da böyle bir video araştırırken çıkarsa o videoyu açın. Bakın göstereyim hatta şu video üzerinde. O videoyu açıyorsunuz. Bildirimleri işte abone oluyorsunuz. Bildirimleri de isteyenler açıyor ve Sonra şu işaretten çıkıp bu sayfa bunu kapatıp buradan aradığınızı devam edebiliyorsunuz ve ayrıca o aradığınızı bulabiliyor. O aradığınızı işte eğer onu ararken benim videomu bulup benim videomu beğenirseniz de izleyebilirsiniz. Sonra ama çıkıp aradığınızı arayabilirsiniz veya vazgeçebilirsiniz. Şimdi bu video bitmeyecek diyor. Ben buna inanmıyorum. Bakalım. Daha sonuna bir getirelim de.
İnşallah bugün güzel haberler alırsınız.
Ve gördüğünüz gibi bitti. Evet. Şimdi bugün sizlere PKX'de bir şey göstereceğim. Evet. PKX'de bir şey göstereceğim. Sonra da bu videoyu bitireceğim. Ama umarım bunu yaparsanız, çünkü bana gerekiyor. Gerçekten. Hatta onu yapınca özel dünya oluşturma videolarını da getireceğim. Özgür TV'nin yaptığı gibi. Evet. Bu video bunun bu arada adı çok değişik abi. Bütün alfabe sonra da PKXD var. Yani çünkü her harfte çıkması, yani her şekilde çıkmasını istiyorum. Ondan dolayı. Ama sıkıntı değil. Eğer o kadar gelirse ben size şeyler falan yapacağım ama bu giysi önceki <laughs> videodan kalma. Dur, daha güzelini giyelim. Tamamdır. Kral kıyafetimizi giydik. Bu arada ben gerçekten kralım, bazılarınız yani isim söylemeyeceğim. Bazılarınız orada siz yapıyorsunuz diye değil, bazılarınız yapıyor bunu. Hepiniz yapıyor demedim. Bazılarınız böyle diyor ki abi sen gerçek kral değilsin. Gerçek kral admin. Hayır. Admin değil. Admin benim eğittiğim bir öğrenci. O da kral oldu. Ama Şey. Sonra da takipçilerimi çaldı. Ve ben ona küstüm. Evet. Öyle. Ama konumuz bunlar değil. Bakalım. Şimdi. Evet. Çok üzgünüm. Ben sizden istediğim şey var ya. Burasının. Şurası var ya. Allah ne yaptım? Ha tamam. Şurası var ya arkadaşlar. Şurası. Ben buranın değişmesini istiyorum. Tam olarak 10.0 bunun olmasını istiyorum. Ama bu gelmiyor bir türlü. Ondan dolayı ben bu videoyu izleyenlere yani ne hali varsa görsünler diyorum. Çünkü durun durun. Şimdilik PKX'deki çok güzel bir şeye bakacağız. Ve evet gösteriyorum. Bakın. Bu aslında hiç kimsenin oyunda yapamadığı bir şey. Ama benim yaptığım bir şey. Evet geliyoruz. Bakın bunu hiç kimse yapamadı. Denediler ama yapamadılar. Bir bisiklet çıkartıyorum. Bisikletiniz olması lazım bunun için. Eğlen bisiklet olması lazım. Bakayım. Aynen yana eğiliyor. Tamamdır. Buraya geliyoruz. Allah. Tam tersi. Şöyle bakın şöyle. Hop. Böyle geliyoruz. Bu böyle bir daha deneyeceğim. Böyle yana yatıyor ya. Bu içine giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu yöntemle arkadaşlarınızı korkutabilirsiniz. Mesela atıyorum birine işte bir şey canlandıracağım şakası yapmak istiyorsunuz. Geliyorsunuz. Abi. Buraya geçiyorsunuz öyle. Bak canlandıramazsın ki, canlandıramazsın ki diyorsunuz. Tabii. Ve sonra bunun içine koyduğunuz oyuncuya çıkartıyorsunuz ve korkuyor. Nasıl, nasıl, nasıl diye. Hatta bunu daha ilgincinde yapabilirsiniz. Tabii ben örnek vereyim mesela şöyle. Tekrardan yapacağım.
Daha şunu da yapabilirsiniz de. Bu muydu? Aynen bak. Allah. Da buradan geçerken dikkat edin. Okula götürüyor sizi yanlışlıkla. Dikkat etmezseniz de tamamdır. Bak yaptım. Tamam. Tamam. Eğer ki dur dur. Oraya girmeden bir yöntemi var bunun. Dur göstereceğim onu da. Kaykay olmaz ama kaykay eğilmiyor. Allah. Oldu oldu. Tamam şimdi dikkat et. Tamam. Şöyle geldim. Ve şimdi arkadaşlarınızı şöyle korkutacaksınız. Bak burada taç var diyeceksiniz. Tamam böyle. <laughs> Korkutabilirsiniz ya. Ben öldüm, tam şurada öldüm derse sonra da bir bakar tacınız kalmış sadece. Sonra da böyle gelip şaka <laughs> yaparsınız. <laughs> Çok komik olur. Evet, bu yöntemi hiç kimse yapamadı ama ben size gösterdim. Bu arada bu videoda size aslında kutuların nerede olduğunu yavaştan gösteriyorum, fark ettiniz mi? Yani aslında bu videoda bir diğer yapacağımızda kutuların yeri. Evet. Bir kutu o kadar gizli ki o kutuyu yani bazılarını zor zar buldu o kutuyu. Bazılarını çok kolay buldu ama çoğunu bulamadı bile. Ama o kutuya gelmedim şimdi ben daha. O kutuyu benim arkadaşlarımdan biri, yani Selim. Selim'le video gelmişti ya. İşte o arkadaşım bulmuş. Nasıl buldu? Ben de şaşkınım. Ama bulmuş yani. İsteyen zaten bulabiliyor yani. Emekle uğraşıp arayanlar buluyor. Şimdi bu arada çok zenginim. Duran şey var ama bazı şeyleri çocuğuma armağan ettim. Onda duruyor. Ondan dolayı bazı şeyleri göremiyor olabilirsiniz. Evet. Bir gün ha tamam. Yeni bir evet. Yeni bir şey çıkartma kararı aldık. Evet. Bütün jetonları toplama çıkartması varmış. Onu da 2 dakikada kazanmak istiyorum ben. Jetonların yerini göstereceğim. Gelelim.
5 tanecik bulduk bile. Daha bayağı bir olması lazım. Orada kutu yerini de göstereyim. Wow. Bazılarınız ben orayı bulmuştum, ben orayı bulmuştum diyor. Ben zaten bunların yerini hepsini ben koydum ya. Ama orayı daha hepsini biliyorum da şuralarda bir yerde. Bunu biz aldık mı? Ha, almışız galiba ya. Ha. Bak şurada da jeton gördüm. Görmedim zannetmeyin. O jetonu da alacağım. <laughs> Perfect. Evet. Bu arada bazı jetonları topladım. Yanlışlıkla, ondan dolayı onları kendiniz bulmanız gerekecek. Ah. Bakın şimdi. Bunu siz ya zor zor bulursunuz da yani ben aldığımdan dolayı burada gözükmüyor. Burada bir şey var. Kutu vardı. Tamamdır. Şimdi. Bu arada sürekli kelimeleri yeniliyoruz. Ondan dolayı bakın bence. <coughs> Mesela eskiden merhaba olan merhaba nasılsın'a dönüşüyor mesela. Tam da donacak sanırım. Öyle değildi. Evet. 7. 3 tanecik kalmış. Onları da yerlerini biliyorum zaten. Durun durun. Götürelim. İşte tam. Birinin yeri çok basit. Durun. Hemen bakın. Buraya geliyoruz. Ama bunu burada yapmamız gerekiyor. Ya dansları da yenilemişler ya. Orada onları bazı şeyleri ben yapmıyorum. Evet, bakın bunlar da burada zaten. Evet. 8, 9, onu da şurada gördük zaten. Ve Üzgünüm, bazı kutuları gösteremedim ama. Evet. Burada ben bütün kartları topladım. Bazılarını çocuğuma hediye ettim.